Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alina, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa videolarımı izliyorsanız beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Big Bass Bonanza ile karşınızdayım. Küçük bir kasayla karşınızdayım. 1600 lira bir başlangıç kasamız var. Şöyle 8 liradan farmlamaya başlıyorum. Umarım küçük kasamızı büyük noktalara getiririz derken dörtlü girdi. Ah be balıkçı. Yani bak büyük betlerde dörtlü girmezsin bu kadar hızlı. Daha farmlamaya başladığım anda hem oyuna girdin hem de dörtlü girdin ya. Umarım güzel güzel ödersin de oyalamazsın bizi. Hadi bakalım, bu kadar yani 15 free spin'de bak aynı anda iki dayı attı. Bu pek hayra alamet değil. 15 free spin'de iki dayıyı tek free spin'de atıyorsa yani geri kalanlarını boş geçmez umarım. Çarpı onlara kadar götürür. Hadi ama bak bomboş geçiyor. 15 free spin'i boşa vermiş gibi. Üçüncü de geldi. Bir dördüncü kaldı. Kaç free spin'imiz var bakalım. 6 galiba. Evet. 6 free spin'de minimum bir dayı. Bakalım kaçını boş geçecek. İkisi boş geçti bile. Sıra üçüncüde. Bak inşallah 3 dayıyla bırakmaz bizi. Oh, dördüncü de geçti boş. Hadi. Heh. Geldi. 15 free spin'de zar zor ikinci tura çıktık. İkinci turda da pek bir beklentim yok. Hadi. Bir dayı daha atsaydın ya diğer şeye geçmeden. Ah ah vallahi. Tamam. Bu sefer ilkten verdi dayıyı. 144 lira. Bereket versin. Devam. Daha 3 tane daha dayıya ihtiyacımız var. Gerçekten yani. Şu boş geçmelere dayanamıyorum. 300-400 liralık balıklar gidiveriyor. 16 liralık balıklara atıyor dayıyı. Ya da bak boş atıyor. <laughs> 60 olmak için atıyor arkadaşlar. Haydi. İki dayıya daha ihtiyacımız var. Son iki spin gelmeyecek. Sonda da bir dayı atarsa atar. Onu da hiç sanmıyorum derken atmadı zaten. 2K olduk sanıyorum. Devam farmlamaya. Farmlamaya. Neyse. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar oynadığım siteler yorumlar kısmında sabit, güvenli bir şekilde yatırım sağlayabilirsiniz. Çekim sağlayabilirsiniz. Bir sıkıntı, bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum ama olur da yaşarsanız da Telegram'a da çıkın çıkın gelin. Bir ara ödeme attı 160 lira. Şu ekranı büyük bette atsa ne öderdi bilemedim. Yani 20 katını ödediğini varsayarsak Ben bu aralar neyi kaybettim galiba? Heyecanımı kaybettim ödeyeceğine dair. 160 da buradan ara ödeme yakaladık. Yok ya, 8'de iş yok. Devam. Beti yükseltelim birazcık. Küçük betteyiz ama küçük betteyiz ne ya? <laughs> Kasamız küçük ama beti 10'a çektik derken oyuna girdi. Eskiden bu arada dayı atacağına, bir şeyler yapacağına çok hevesli ve umutluydum. Umudumu, hevesimi kırdılar arkadaşlar. Tamam. İlk dayıyı 100 lirayla kaptık. Evet. Dayılara karşı tükenmişlik sendromu yaşıyoruz galiba. Çıkmıyorlar teknelerinden, gelmiyorlar. İkincisi. Çok hızlı oyuna giriyorsun ama ikinci tura atmıyorsun. Atsan da bu arada ödemiyorsun. Bak boş attı. Niye bu kadar çok boş atıyorsun bir de ayrıca ya? Bu üçüncü boş galiba. İki oyunda 3 boş yakaladık. Yani. Bak atmadı dördüncü dayıyı. Ondan biraz daha farmlamaya devam. Yani bir çılgınlık yapıp çok <laughs> beti yükseltesim var ama gene kayıp videosu atmak istemiyorum ya. Yani hoşunuza gitmedi galiba bu arada kayıp videosu. Emin olamadım ama. Hani yorumlara dikkat ediyorum, istediklerinize özen göstermeye çalışıyorum. Kayıp videosu istemiştiniz. Attım. İzlemediyseniz bir video önce. Beti yükseltelim. 12 bet. Daha ne kadar beti yükseltebiliriz bilmiyorum. Her beti değiştirdiğimde oyuna giriyor. Bu benim içimde bir gıcırdanma yapıyor ki 30 betlere çek şunu diye. Her beti değiştirdiğimde oyuna gireceksen yükseltirim yani. Ama demiyorsunuz değil mi? Oyuna girse ne olacak, ikinci tura çıkartmıyor diye. Bu sefer güzel balıklara verdi. Şaşırtıcı. 444 lira da buradan. Tamam. Kasayı eritmiyoruz en azından, öyle düşünün. Hem küçük kasamız var hem kasayı eritmiyoruz. Son 2'deyiz.
Yine üst tura çıkarmayacak. Bakalım aynı anda iki tane atar mı? Yok. Anca 15 free spin verdiğinde aynı anda iki dayı atsın zaten. Son dakika ihtiyacımız olduğunda değil yani. Bir betimi değiştirsem diye de düşünüyorum bu arada. Ama biraz daha farmlayacağım galiba. Hadi hadi. Beti değiştirmeden şu oyuna girsen. O kadar güzel olacak ki. Kasayı da düşürmesek iyiydi. Gitgide düşüyor. Gözümüzün önünde eriyip gidiyor. Gene ara ödeme yakaladık ama bu sefer 216 lira. Galiba beti değiştireceğim ya. Ay hadi değiştirelim dur. 12,5, 14. 14'ten farmlamıyorum çoğunlukla. Bu arada bir şey soracağım. Ay bugün çenem gene çok düştü. Yine yazacaklar yorumlara çok konuşuyorsun diye ama. Böyle totem gibi betleriniz var mı? Yani beni izleyen arkadaşlar fark etmiştir. 14 bana hiç hayırlı gelmedi. O yüzden beti tekrar değiştireceğim öncesinde. 15 ideal. Bazı betlerde farmlayamıyorum. Ve sürekli aynı betlerde farmlıyorum. Bunu fark eden arkadaşım var mı? Hep 30, 36, 37,5'u hiç sevmiyorum mesela normalde. Takıntılı olduğum betler var. Sanki o betlerden farmlayınca oyuna giriyormuş gibi hissediyorum. Sizin de öyle betleriniz var mı? Mesela 15 de yaramadı. Bu arada mesela 24 de benim uğurlu betlerimden biri ama burada 24 yok. O yüzden 25'e çektik. Ve başlangıç kasamıza geri döndük. Tüm karı verdik. Umarım 25 betten oyuna girersin. Çok geriliyorum. Hadi ya. Bu benim kayıp bonusum bu arada. O yüzden yani kat kuralı vesaire onlara göre katlamamız lazım. Ama bu gidişle parayı bitiriyoruz. Zaten erken oyuna girdik. Tam krediye odaklanmıştım kasaya. Kaç kaldı diye oyuna girdik. Hadi artık yani 25 betten de bir şeyler ödersin herhalde. Arkadaşlar bu arada bakın boş bir dayı daha attı. Ama söyleyeceğim şey bu değildi. Bak bir boş dayı daha attı. Dayı beni bugün konuşturmak istemiyor. Normalde küfrü hiç sevmem ama bir küfür edesim geliyor.
Oha. Oha yani bak gerçekten küfür edesim geliyor şu an. 3 tane dayı attı ve 3'ü de boş. Dördüncüyü de attı Allah'tan da. 4 dayı da 3 boş dayı ne demek ya? Sabrımı zorluyor. Ay ağlayasım geliyor sinirden. Yani bu 3 boş dayı için bizi en az çarpı 3'e götürmen lazım. Ama nerede? Hadi ya. Katlamadan çıkmayacağım ben bu arada bu kasayı. İnat ettim deyip <laughs> bir dakika sonra şey diyormuşum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. <clears throat> Hadi hadi. Çok hızlı peş peşe at yani. Germe beni şurada. Son 2'deyiz zaten. Yok. Aynı anda 3 dayı bile atsam mümkün değil artık. Bak tek bir tane at. Neyse. Düşürdüğümüz kasaya geri döndük. Öyle düşünelim. 2000 küsürlerdeydik. Tekrar çıktık oralara. Devam. Değiştirmeyeceğim abi beti. Biraz daha farmlayacağım. Hadi. Bu arada arkadaşlar oynadığım siteler yorumlar kısmında sabit. Güvenli bir şekilde yatırım sağlayabilirsiniz. Çekim sağlayabilirsiniz. Haftalık yatırımlara free spinler var. İlk yatırımlara. Kat kurallarına da dikkat edin. Ve beti değiştirelim artık. Hakiki betimize geri dönelim derken oyuna girdik. Bak işte. Yani ben nasıl inanmayayım 30 betin uğurlu olmadığına. Kasayı eritmeden anında girdi 30 betten. Seviyorum seni 30 bet. Ama hadi yani şey yapma. At yani şu dayıları. Hevesimi kursağımda bırakma yani. Oo. Şimdi her şeyde bir dayı atman lazım. Oyuna girebilmemiz için. Güzel balıklar bu arada. 1650 lira. Kasa küçük olunca bak küçük balıklar nasıl da hoşuma gidiyor. Bak şu 1500'lüğü de verebilirdim. Oo, gene boş bir dayı. Alıştık artık galiba ya. Utanması da yok. Yani devam. Hala seni seviyorum ama 30 bet. O yüzden 30 betten farmlamaya devam.
Ay. <clears throat> Uykum geliyor arkadaşlar. Uykum. Sen de hayırsız çıktın be. Hı. Geldik 37,5'luk bete. Bu arada bende şöyle de bir tik var. Mesela o bete bastım ya, bir kere yükselttim ya. Ay dur bir daha ineyim 30'dan farmlayayım diyemiyorum. Orada kalmam gerekiyor. Ancak böyle oyunun en başında oy 37,5'tan girdi. Bak oyunun içeriğine girmesine odaklanmak yerine başka şeylerden bahsedince ne kadar da güzel giriyor oyuna. Yani oyunun başında mesela anca o beti yanlışlıkla çok yükselttiysem düşürebiliyorum. Öyle de tiklerim var. Çok tikliyim galiba. Yani taktik mi dersiniz artık buna? Huysuzluk mu dersiniz? Adını siz koyun. Hadi ama. Heh, üçüncü dayı da geldi. Yormadan. Bir dayı daha alabilir miyim? Hızlı bir şekilde. Lütfen. Son spine bırakmadan. Gözümün önünden akıp gidiyordu dayılar. Hah geldi vallahi geldi. Bol balıklı geldi hem de. Tamam. 37,5 betten. Artık bu oyunda ne verirse arkadaşlar. Çok zorlamayacağım. Çünkü kayıp bonusum. Katlama kuralına takılırım, bir şey olur. Yani parayı çekemem. Şaka şaka. Güvenmediğim siteleri sizinle paylaşmıyorum arkadaşlar. Ama linkler üzerinden gitmezseniz sahte sitelere denk gelebilirsiniz ve böyle şeyler başınıza gelebilir. Hiçbir sitede, önerdiğim sitede paranızın kalacağını düşünmüyorum. Kurallara uyduğunuz takdirde. Sadece şaka yaptım. Dikkat etmezseniz başınıza neler gelebilecek öğrenin diye. Yani çok zorlamanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Yerimizde saydırıyor çünkü. Üst tura da atacak gibi gözükmüyor. Oynadığım siteler yorumlar kısmında sabit arkadaşlar. Oraya bakmayı unutmayın. 1600 lirayla başlamıştık. 7900'lerdeyiz. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Sizlere de iyi şanslar diliyorum. Hoşça kalın.